Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Servis bekliyorum. Beklerken dedim ki sizlere de video başlatayım bugün. Bugün size video çekeyim. İşe gideceğim ama yani akşam geldiğimde videomu devam ettirebilirim yani. O yüzden video başlatayım dedim. Uyanıyorum var ya servise 5 dakika kala hemen koştur koştur hazırlanıyorum. Sahurdan ne giyeceğimi hazırlayıp koyuyorum. Çantam mantam her şeyim hazır zaten. Hemen üzerimi giyinip çıkıyorum. Hiçbir şey yapmadan yani. Ay bekliyorum bakalım. Bugün hava soğuk, bayağı yağmur yağmış geceden. Soğuk yani. Bacaklarım üşüdü. Ay buz buz. Herkes uyuyor. Ben daha yeni uyandım 5 dakika önce. Sahurdan sonra bir saat uyudum. Sahurdan önce dün mesela 4 saat uykuyla gittiydim işe. Ama dayanabiliyorum az olunca yani. Normalde bugün mesai vardı. Mesaiyi iptal etmişler. Mesai falan da yok. Normal gideceğim işte. Elimden geldiğince sizlere de video çekmek istiyorum. Her günüm aynı geçiyor gibi oluyor ama işte izlemek isteyen, sevenler izlesin. Bu arada size güzel bir şey söyleyeyim. Adres doğrulaması, hani elime pin gelecek falan filan deyip duruyordum ya. Pinim gelmedi. 4 haftayı geçtim. Pin gelmedi yani. Manuel olarak kendim doğruladım adresimi. Hesabımda şu an 500 TL var. İnşallah bu ayda birikiyor şu an yani. 50 küsür falan olmuştur tam. 59 mu 60 mı bilmiyorum da. Yani yeni video atmaya başladım. Ay bismillah neler oluyor. Servis de geliyor zaten. Paramı bu ay çekebileceğim inşallah. Neyse karşıya geçeyim ben. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Ay tam da kamerayı açtıydım ha. Dur bir şey anlatacaktım. Ay şimşek mi düştü bir şey mi düştü bilmiyorum. Ben işten çıktım diyecektim tam da. Of ödüm koptu ya. Neydi o ses? Neyse eve gidiyorum. İşten çıktım. Onu söylemek için açmıştım ama bir an ne oldu bilmiyorum. Dolu yağıyor. Çok fena.
Diyorum ya bugün sahura kalkamam. Şey küçük torun var evde röportajdaydı. Bugün teyze orası daha temiz. Neresi? Orası daha temiz. Neresi? Şey çabuk sen oturdun yer. Orası temiz.
Tamam orası da yok.
Üstün başın batmıyor.
Tabii başka hani ne yapıyor? Oturuyor.
Yok orada yok.
Öyleydi.
Bak orada kaldı. Bak hala sardı.
Evet arkadaşlar, eve geldim ben. Şöyle içeri geçelim. Kızlar da sınava gireceklermiş. Feyza beni aradı. Dambadan odaya girme diye.
Atacağım onu.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Feyza'nın sınavı varmış. Feyza'nın sınavı yaptık beraber. Ondan sonra bana dediler sessiz ol filan, ses yapma. İçeri girdim, bir baktım hemen bunlar konuşuyorlar ediyorlar. Kargom gelmiş. Kargomu açacağız birazdan. Şöyle size göstereyim. A101 şey verdiler. Ne o, buna da kartı verdiler. İşte 500-500 1000 lira. Bunu A101'e gidip harcayacağım. Büyük ihtimalle kuru yemiş, ıvır zıvır alırım. Yine kendim alırım. Ev masrafı almayız. Çünkü ev masrafını şey yapıyoruz. Babam alıyor ev masrafını. Bir de şöyle kargom gelmiş. Bütün kargoları ben yanlışlıkla Aleyna Doğan yazmışım. Aleyna Doğan yazınca bu da kendine geldi sanmış. O yüzden hemen almış açmış. Neydi bu ama? Serum. Merak etmiş. Kendine aldığı bir şey sanmış. Açalım şöyle. Şunu da getir de onu da açayım babası. Allah. Şöyle bir serum. Yüz serumu. Şöyle. Şunu aldım. Centella serum. Ne işe yarıyor diye sorarsanız yüz onarıcı bir serummuş bu. Bunu geceleri kullanırım artık. Yüzü ne yapıyordu ya? Onarıyordu herhalde. Dur bakayım. Tam da bilemeyeceğim de. Doğanınmış. Neyse çok anlayamadım. Türkçe yazsaydı kullanım temiz cilde uygulayın diyor. Gözaltı dahil tüm yüze uygulayın diyor. Neymiş? Bitkisel özler ve nemlendiriciler ile cildinizin daha canlı ve parlak görünmesine yardımcı olur diyor. Ha öyle bir şey. Onarıcı diye hatırlıyorum yani. Kokusu var mı bir bakalım.
Onarıcı benimkiler.
Seninki onarıcı. Cildim de güzelleşti sanki. Bir düzeldi yani. Şimdi açısını değiştireceğim. Ana bunu koku almıyor. Böyle yeşil şişeleri de hiç sevmem. Niyeyse bana her zaman böyle bir eczane, hastane hep oraları hatırlatır. Şimdi birazdan siyah, yeşil öyle şişeleri yani.
Yeşil mi?
Şimdi hemen diğer kargomuzu açalım. Şu açıyı değiştireyim, ben hiç sevmedim.
Arkadaşlar Aleyna beni dışarıdan izliyor ya şimdi. Şuradan izlerken söyledi. Dedi ki kartın kimi verdiğini, nereden geldiğini, bu kartın ne olduğunu söylemedin dedi. Şu kartın var ya, bu kart bize iş yerinden verdiler. İş yerinden 1000 TL. Normalde erzak falan veriyorlarmış. Onu vermeyeceklermiş herhalde ya da verecekler bilmiyorum. Hiç emin değilim o konuda. Bu kartı verdiler işte, geldiler. Ramazan dolayısıyla herhalde erzak almayalım diye. Böyle A101 kartı. Bunu harcayacağız. İçerisinde 1000 lira var. Tamam, yeterince detaylandırmışımdır. Bazen fark etmiyorum. Ben bilince siz de biliyormuşsunuz gibi oluyor ama halbuki öyle değil. Ali iyi ki söyledi. Yoksa ben unuttum bu kartın bize iş yerinden verildiğini filan. Neyse diğer şeye geçelim. Kargoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şu kargomuzu açalım. Şöyle büyük bir poşet gelmiş. İçerisinde ne olduğunu ben biliyorum zaten ama. Ay şu var ya, şu siteye bayıldım. Ocean Home. Daha öncesinde de buradan hurç aldım. Büyük hurç aldım. Açalım bakalım ne kadar. Bayağı büyük demek ki. Kargo açmayı da hiç sevmem ya. Açılmış önümde duruversin. Şöyle. O bayağı büyükmüş he. Bir tanesi bu hurcun. Beyaz almadım. Beyaz mıydı? Gri aldıydım. Beyaz almışım, hiç fark etmedim ana. Biri de böyle. Allah Allah. Beyaz almadıydım sanki. Biri de böyle boy. Şimdi açıp göstereceğim boylarını. Bir tane de şöyle, bu da orta boy sanırım. Şöyle şu şekilde. Beyaz değildi ya. Hepsi takım olsun istediydim valla. Dur neyse şunu bir açayım göstereyim. Evet arkadaşlar, açtım hurcu. <laughs> Şöyle. İçi dolu sayın işte. Şu şekilde. Şöyle bayağı büyük. Şimdi diğerini göstereyim. Arkadaşlar kargoyu açtım. Şöyle bakın nasıl büyük, nasıl büyük. Ana şeye sığmıyor kız. Bu bayağı büyük. Buna var ya her şeyi alır içine. Beni bile alır içine. Böyle büyük yani. Bunun içerisinde artık battaniyedir, yorgandır. Sonra yengem ne söyledi? Nevresimler. Yengeme götüreceğim. Diktiği nevresimleri falan koyacak bunun içine. Ha şöyle yanlamasına. Aman bir de derin değilmiş. Ben de şöyle derin sandım. Aç ya, yardımcı ol. Nereye yapma abası. Şıngır.
Elin iş tutmuyor çünkü.
Yorulduk da ondan işten geldik.
Biz sanki bir yerden gelmiyoruz. Biz evde yatıp duruyoruz.
Nereden geldin?
Biz de dershaneden geldik.
Dershaneden mi geldin? Şöyle işte. Aa tamam belli oldu, getir. Şöyle şu şekilde arkadaşlar, boyu bayağı büyük. Çevir şöyle.
Tamam, böyleymiş yani. Hoş. Ay hoşuma gitti ha. Hepsi gri olsaydı güzel olurdu ama bayağı şeymiş. Şunu sevmedim sadece, kare olmasını. Keşke şöyle enine bir dikdörtgen olsaydı. Bu kadar benim aldıklarım. Bugün gelenler bunlar.
O zaten dikdörtgen.
Dikdörtgen ama daha kare gibi bir dikdörtgen. Benim aldıklarım bu kadar. Feyza mutfakta. Şimdi birazdan onun yanına gidelim. Ay bu neymiş? Çok hoşuma gitti incecik. Ne bu baba, senin mi?
Hı hı.
Feyza'nın?
Benim öyle şeylerim yok.
Neyse ben bugün yoruldum. Yemeğimiz var zaten. Pilav yapmıştım dün. Yemeğimiz var. Ama ne pilav ya? Kuru fasulye. <laughs> Kuru fasulye yaptım ama tatlım benim. Kuru fasulye yaptım da dün. Pilav diyorum. Feyza pilav yapacak diyecektim. Ben de laflar hep karıştı. Yoruldum. Ben biraz uyurum iftara kadar. Sonrasında şey yaparız. Videomuza iftardan sonra devam ederiz. Hatta Feyza'nın yanına gideyim bir bakayım ne yapıyor. Şu hurçları da artık hafta sonu yerleştiririz. Bunları kenara koyalım. Sonra yerleştiririz yani. Neyse bir gideyim Feyza'ya bakayım. Evet arkadaşlar, Feyza'nın yanına geldik. Bakalım ne yapıyor. Telif yemeyelim. Şunu kapat.
Ben gösterme tipim yok, beni göster.
Evet, ne yapıyorsun? Tipin çok iyi. Neyi var? Ne yapıyorsun?
Orucum, tansiyonum.
Salata şimdi mi yapıyorsun?
Ben orucum, dermanım yok, yapabilirim.
Sınavını yaptık Feyza'nın. Kopya çektik.
Yapamadım. He, söyle söyle.
Yok kız, ne kopyası? Kopya falan yok.
Yapamadık. Üçümüz bir sınav yapamadık.
İkinci senesi alttan alıyor dersi de ikinci senesi mi?
3.
Ha 3 mü daha? Vallahi ta ikinci sınıftan kalma.
3 mü? Ha 2 2 bu 2.
İkinci senesi işte dersi alttan alıyor.
4. sınıf.
Salata yapıyor şimdi de şöyle. Pilav yapıyor musun? Pilav onda mı yapıyor?
Tencere bulamadım.
Tencere var mı şeyde? Fasulye mi var onda? Diyorum ki ben de diyorum dün yemeği yaptım, pilav yaptıydım diyor.
Yalan söyleme.
İşte ya dilim sürçtü, şey oldum yorulunca. Neyse böyle yani.
Maydanoz topla gel at.
Bir zaman maydanoz ben gidip yatacağım.
Ama ne yatacağım?
Uy, ama çok yapmışsın.
Ne bileyim ya, üf, yenir diye yaptım. Az yaptım.
Bunlar yemiyor. Bunlar da boğaz yok. Gerçi kuru fasulye var, o yenir.
Ya ne bileyim yenir diye fazla yaptım.
Hadi söyleyeceğim bir şey var mı? Ben gidiyorum yatmaya.
Yok git hadi.
Hadi söyle bir şey.
Ya yok ne diyeyim Fatma.
Herkesin orta kafaya vurmuş. Hadi ben gidiyorum o zaman. İftarda görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomu bitirmeyi unutmuşum. İftardan sonra demişim ve video kalmış. Şu an videomun montajını yapıyorum. Yükleyeceğim. Yeni uyandım sayılır. Sesim tuhaf geliyor olabilir. Yüzüm şiş olabilir. İftardan sonra genelde ağırlık çöküyor ve videoya devam edemiyorum. Onu da orada unutmuşum. Bu videoda böyle bir video olsun. Kısa oldu. Ama bir sonraki videolarda inşallah uzun bir şekilde devam ederiz. Videomu lütfen aşağıdan beğenip kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşürüz.